Gulf Sigorta. Kişisel verilerin korunması. Merhabalar. Bu videoda sizlere Gulf Sigorta'da kişisel verilerin korunmasına ilişkin mevzuatlardan, yükümlülüklerden ve hükümlerden bahsedeceğiz. Hazırsanız başlayalım. 1. Bölüm. Kişisel verilerin korunmasına ilişkin mevzuat. Avrupa Birliği düzenlemelerindeki Avrupa İnsan Hakları Sözleşmesi, 95 Taksim 46 Taksim EC sayılı kişisel verilerin işlenmesi ve serbest dolaşımı bakımından bireylerin korunmasına ilişkin Avrupa Parlamentosu ve Avrupa Konseyi Direktifi, 2046 Taksim 679 Avrupa Birliği Genel Veri Koruma Tüzüğü. Ulusal düzenlemelerde ise TC Anayasası, 6698 sayılı Kişisel Verilerin Korunması Kanunu, 5237 sayılı Türk Ceza Kanunu ve ikincil düzenlemelerle belirlenmiştir. İkinci bölüm. Bu kanunlar kimlere uygulanır? Bu kanunlar, kişisel verileri işlenen gerçek kişiler, kişisel verileri otomatik olan veya bir veri kayıt sisteminin parçası olmak kaydıyla otomatik olmayan yollarla işleyen gerçek ve tüzel kişilere uygulanır. Kişisel veri nedir? Kimliği belirli veya belirlenebilir gerçek kişiye ilişkin her türlü bilgi kişisel veridir. Peki bir kişinin belirli veya belirlenebilir olması ne demektir? Verilerin herhangi bir şekilde bir gerçek kişiyle ilişkilendirilmesi suretiyle o kişinin tanımlanabilir hale getirilmesi demektir. Belirli bir kimsenin kimliği, etnik kökeni, fiziksel özellikleri, sağlık, eğitim, istihdam durumu, cinsel yaşamı, aile hayatı, başkaları ile yaptığı haberleşmeler, ikamet adresi, kredi kartı, kişisel düşünce ve inançları, dernek ve sendika üyelikleri kişisel veridir. Başka neler kişisel veri olabilir? Vergi numarası, sigorta numarası, telefon numarası, motorlu taşıt plakası, sosyal güvenlik numarası, pasaport numarası, özgeçmiş, resim, görüntü ve ses kayıtları, parmak izleri, genetik bilgiler gibi veriler de kişisel veri kapsamındadır. Özel nitelikli kişisel veri nedir? Kişilerin ırkı, etnik kökeni, siyasi düşüncesi, felsefi inancı, dini, mezhebi veya diğer inançları, kılık ve kıyafeti, dernek, vakıf ya da sendika üyeliği, sağlığı, cinsel hayatı, ceza mahkumiyeti ve güvenlik tedbirleriyle ilgili verileri ile biyometrik ve genetik verileri nitelikli kişisel verilerdir. Kişisel veriler ne şekilde işlenebilir? Kişisel verilerin işlenmesi, söz konusu verilerin elde edilmesi, kaydedilmesi, depolanması, muhafaza edilmesi, değiştirilmesi, yeniden düzenlenmesi, açıklanması, aktarılması, devralınması, elde edilebilir hale getirilmesi, sınıflandırılması ya da kullanılmasının engellenmesi gibi veriler üzerinde gerçekleştirilen her türlü fiili ifade eder. Kişisel veriler işlenirken aşağıdaki genel ilkelere uyulması gereklidir. Hukuka ve dürüstlük kurallarına uygun olma, doğru ve gerektiğinde güncel olma, belirli, açık ve meşru amaçlar için işlenme, ilgili mevzuatta öngörülen veya işlendikleri amaç için gerekli olan süre kadar muhafaza edilme. Kişisel veriler, ilgili kişinin açık rızası olmaksızın işlenemez.
Açık rıza. Açık rıza, belirli bir konuya ilişkin bilgilendirmeye dayanan ve özgür iradeyle açıklanan rıza olarak tanımlanmıştır. Bu halde açık rıza, özgür iradeye dayanmalıdır, belirli olmalıdır, ilgili kişi bilgilendirilmiş olmalıdır. Kişisel veriler hangi hallerde ilgili kişinin açık rızası olmaksızın işlenebilir? A. Kanunlarda açıkça öngörülmesi. Kanunlarda kişisel verilerin işlenebileceğine ilişkin bir hükmün bulunması. Örneğin 5352 sayılı Adli Sicil Kanunu gereğince Adalet Bakanlığı'nın kişilerin ceza mahkumiyetine ilişkin verilerinin işlenmesi gibi. B. Fiili imkansızlık. Fiili imkansızlık nedeniyle rızasını açıklayamayacak durumda bulunan veya rızasına hukuki geçerlilik tanınmayan kişinin kendisinin ya da bir başkasının hayatı veya beden bütünlüğünün korunması için zorunlu olması. Örneğin, hürriyeti kısıtlanan bir kişinin kurtarılması amacıyla kendisinin veya şüphelinin taşımakta olduğu telefon, kredi kartı veya diğer teknik bir araç üzerinden yerinin belirlenmesi için bu verilerin işlenmesi gibi. C. Sözleşmenin kurulması ve ifası için gerekli olması. Bir sözleşmenin kurulması veya ifasıyla doğrudan doğruya ilgili olması kaydıyla sözleşmenin taraflarına ait kişisel verilerin işlenmesinin gerekli olması. Örneğin bir bankayla kredi sözleşmesi yapılması sırasında bankanın o kişiye ait maaş bordrosunu, tapu kayıtlarını, icra borcu olmadığına dair belgeyi edinmesi veya sigorta şirketinin sigorta sözleşmesi yapılmasından önce kişiye ait bazı kişisel verileri temin etmesi gibi. Ç. Veri sorumlusunun hukuki yükümlülüğünü yerine getirmesi için zorunlu olması. Veri sorumlusunun hukuki yükümlülüğünü yerine getirebilmesi için veri işlenmesinin zorunlu olduğu haller, örneğin çalışanlara maaş ödenebilmesi için şirket tarafından çalışanın banka hesap numarası, evli olup olmadığı, bakmakla yükümlü olduğu kişiler, sosyal sigorta numarası gibi verilerin elde edilmesi ve işlenmesi. D. Kişisel verilerin ilgili kişi tarafından alenileştirilmiş olması. İlgili kişi tarafından herhangi bir şekilde kamuoyuna açıklanmış olan kişisel veriler, örneğin bir kişinin belirli hallerde kendisiyle iletişime geçilmesi amacıyla iletişim bilgilerini kamuya açık şekilde ilan etmesi gibi. E. Veri işlemenin ilgili kişinin temel hak ve özgürlüklerine zarar vermemek kaydıyla veri sorumlusunun meşru menfaatleri için zorunlu olması. Bazı durumlarda veri sorumlusunun meşru menfaati kapsamında ilgili kişinin temel hak ve özgürlüklerine zarar vermeksizin veri işlemi söz konusu olabilmektedir. Örneğin şirketin çalışanlarının terfileri, maaş zamları ya da şirketin yeniden yapılandırılması süreci gibi hususlarda çalışanların kişisel verilerinin işlenmesi gibi. Özel nitelikli kişisel verilerin işlenme şartları. Özel nitelikli kişisel verilerin ilgili kişinin açık rızası olmaksızın işlenmesi yasaktır.
Ancak sağlık ve cinsel hayat dışındaki özel nitelikli kişisel veriler, kanunlarda öngörülen hallerde ilgili kişinin açık rızası aranmaksızın işlenebilir. Sağlık ve cinsel hayata ilişkin özel nitelikli veriler ise yalnızca kamu sağlığının korunması, koruyucu hekimlik, tıbbi teşhis, tedavi ve bakım hizmetlerinin yürütülmesi, sağlık hizmetleri ile finansmanının planlanması ve yönetimi amacıyla sır saklama yükümlülüğü altında bulunan kişiler veya yetkili kurum ve kuruluşlar tarafından ilgilinin açık rızası aranmaksızın işlenebilecektir. 3. Bölüm. Kişisel verilerin aktarılması. Kişisel verilerin yurt içinde aktarılması. Kişisel verilerin yurt içinde aktarılmasının şartları, kişisel verilerin işlenmesi şartları ile aynıdır. Özel nitelikli kişisel verilerin yurt içinde aktarılabilmesi için ilgili kişinin açık rızasının alınması gerekmektedir. Ancak aşağıdaki hallerden birinin varlığı halinde açık rıza alınmasına gerek bulunmamaktadır. Sağlık ve cinsel hayat dışındaki özel nitelikli kişisel veriler bakımından kanunlarda açıkça öngörülmüş olması halinde, sağlık ve cinsel hayata ilişkin özel nitelikli veriler ise yalnızca kamu sağlığının korunması, koruyucu hekimlik, tıbbi teşhis, tedavi ve bakım hizmetlerinin yürütülmesi, sağlık hizmetleri ile finansmanının planlanması ve yönetimi amacıyla sır saklama yükümlülüğü altında bulunan kişiler veya yetkili kurum ve kuruluşlar tarafından aktarılması halinde. Kişisel verilerin yurt dışına aktarılması. İlgili kişinin açık rızası bulunmadan yurt dışına kişisel veri aktarılamaz. Ancak yeterli korumanın bulunduğu ülkelerde veri aktarımında kanunda belirtilen hallerin varlığı halinde açık rıza olmaksızın aktarılabilir. 4. Bölüm. Veri sorumlusu ve veri işleyen kimdir? Veri sorumlusu, kişisel verilerin işleme amaçlarını ve vasıtalarını belirleyen, veri kayıt sisteminin kurulmasından ve yönetilmesinden sorumlu olan gerçek ve tüzel kişidir. Veri sorumlusu, tüzel kişiliğin kendisidir. Veri işleyen, veri sorumlusunun verdiği yetkiye dayanarak onun adına kişisel veri işleyen gerçek veya tüzel kişidir. Herhangi bir gerçek veya tüzel kişi aynı anda hem veri sorumlusu hem de veri işleyen olabilir. Örneğin bir broker, kendi müşterileriyle ilgili tuttuğu verilere ilişkin olarak müşterilere karşı veri sorumlusu sayılırken, sigorta poliçesinin akdedilmesi için sigorta şirketine iletmek amacıyla tuttuğu veriler bakımındansa veri işleyen olarak kabul edilecektir. Veri sorumlusunun yükümlülükleri: aydınlatma yükümlülüğü, veri güvenliğine ilişkin yükümlülükler, ilgili kişiler tarafından yapılan başvuruların cevaplanması ve kurul kararlarının yerine getirilmesi yükümlülüğü, veri sorumluları siciline kaydolma yükümlülüğü ve bildirim yükümlülüğüdür. Aydınlatma yükümlülüğü. Veri sorumlusu veya veri sorumlusu tarafından yetkilendirilen kişi, kişisel verilerin elde edilmesi sırasında ilgili kişilere aşağıdaki bilgileri bildirmekle yükümlüdür.
Veri sorumlusunun ve var ise temsilcisinin kimliği, kişisel verilerin hangi amaçla işleneceği, işlenen kişisel verilerin kimlere ve hangi amaçla aktarılabileceği, kişisel veri toplamanın yöntemi ve hukuki sebebi, ilgili kişinin hakları. Veri güvenliğine ilişkin yükümlülükler. Veri sorumlusu, kişisel verilerin hukuka aykırı olarak işlenmesini önlemek, kişisel verilere hukuka aykırı olarak erişilmesini önlemek ve kişisel verilerin muhafazasını sağlamakla yükümlüdür. Veri sorumlusu, bu yükümlülüklerini yerine getirmek amacıyla uygun güvenlik düzeyini temin etmeye yönelik her türlü idari ve teknik tedbirleri almak zorundadır. Kişisel verilerin kendi adına başka bir gerçek veya tüzel kişi tarafından işlenmesi halinde tedbirlerin alınması hususunda bu kişiler ile müştereken sorumludur. İlgili kişiler tarafından yapılan başvuruların cevaplanması ve kurul kararının yerine getirilmesi yükümlülüğü. Veri sorumluları ilgili kişiler tarafından yapılan başvuruları niteliklerine göre en kısa sürede ve en geç 30 gün içinde ücretsiz olarak sonuçlandırmalıdır. Başvurunun reddedilmesi, verilen cevabın yetersiz bulunması veya süresinde başvuruya cevap verilmemesi halinde ilgili kişi Kişisel Verileri Koruma Kurulu'na şikayette bulunabilir. Veri sorumluları siciline kaydolma yükümlülüğü. Veri sorumluları, Kişisel Verileri Koruma Kurumu Başkanlığı tarafından kamuya açık olarak tutulan veri sorumluları siciline kaydolmak zorundadır. Bildirim yükümlülüğü. İşlenen kişisel verilerin kanuni olmayan yollarla başkaları tarafından elde edilmesi halinde veri sorumlusu bu durumu en kısa sürede ilgilisine ve kurula bildirmekle yükümlüdür. Kurul, gerekmesi halinde kendi internet sitesinde ya da uygun göreceği başka bir yöntemle ilan edebilir. Veri işleyenin yükümlülükleri. Veri işleyen ile veri sorumlusunun kişisel verilerin hukuka aykırı olarak işlenmesini önlemek, kişisel verilere hukuka aykırı olarak erişilmesini önlemek ve kişisel verilerin muhafazasını sağlamak amacıyla uygun güvenlik düzeyini temin etmeye yönelik her türlü teknik ve idari tedbirlerin alınması konusunda birlikte müştereken sorumluluğu vardır. 5. Bölüm. Kişisel verilerin silinmesi, yok edilmesi veya anonim hale getirilmesi. Kişisel verilerin hukuka uygun olarak işlenmiş olmasına rağmen işlenmesini gerektiren sebeplerin ortadan kalkması halinde bu veriler resen veya ilgili kişinin talebi üzerine veri sorumlusu tarafından silinir, yok edilir veya anonim hale getirilir. Kişisel verilerin silinmesi. Kişisel verilerin ilgili kullanıcılar için hiçbir şekilde erişilemez ve tekrar kullanılamaz hale getirilmesi işlemidir. Kişisel verilerin yok edilmesi. Kişisel verilerin hiç kimse tarafından hiçbir şekilde erişilemez, geri getirilemez ve tekrar kullanılamaz hale getirilmesi işlemidir. Kişisel verilerin anonim hale getirilmesi. Kişisel verilerin başka verilerle eşleştirilse dahi hiçbir surette kimliği belirli ya da belirlenebilir bir gerçek kişiyle ilişkilendirilemeyecek hale getirilmesidir.
6. Bölüm. İlgili kişinin hakları nelerdir? İlgili kişi her zaman aşağıdaki hususlarla ilgili veri sorumlusuna başvurabilir. Kişisel verilerinin işlenip işlenmediğini öğrenebilir, verileri işlendiyse bilgi talep edebilir. Kişisel verilerinin işlenme amacını ve bunların amacına uygun kullanılıp kullanılmadığını öğrenebilir. Kişisel verilerinin yurt içinde veya yurt dışında kişisel verilerinin aktarıldığı üçüncü kişileri öğrenmeyi talep edebilir. Kişisel verilerin eksik veya yanlış işlenmesi durumunda bunların düzeltilmesini talep edebilir. Kişisel verilerin silinmesini veya yok edilmesini isteyebilir. Kişisel verilerinin düzeltilmesi, silinmesi veya yok edilmesine ilişkin işlemlerin kişisel verilerin aktarıldığı üçüncü kişilere bildirilmesini isteyebilir. İşlenen verilerin analiz sonucu kendisi aleyhine bir sonucun ortaya çıkmasına itiraz edebilir ve kişisel verilerin kanuna aykırı olarak işlenmesi sebebiyle zarara uğradığı takdirde bu zararın giderilmesini talep edebilir. 7. Bölüm. Teknik ve idari tedbirler nelerdir? Kişisel veri güvenliği politikaları ve prosedürleri belirlenmeli ve bunlar hakkında düzenli kontrol ve gerektiğinde güncellemeler yapılmalıdır. Arşiv amaçlı tutulan kişisel veriler yeteri kadar güvenli alanlarda tutulmalı, ihtiyaç duyulmayan kişisel verilerse güvenli bir şekilde imha edilmelidir. Bilgi teknoloji hizmetleri alınan firmaların kişisel verilerin korunması hususunda yeterli güvenlik seviyesini sağladığından emin olunmalıdır. Siber güvenliğin sağlanarak kişisel veri içeren bilgi ve teknoloji sistemleri internet üzerinden gelen izinsiz erişim tehditlerine karşı korunmalıdır. Yazılım ve donanımların düzgün bir şekilde çalışıp çalışmadığı ve güvenlik tedbirlerinin yeterliliği değerlendirilmelidir. Kişisel verilerin yer aldığı fiziksel ortamların kişisel veri güvenliğine zarar verecek herhangi bir tehditle karşılaşmaması için bu ortamlara giriş çıkışları kontrol altına alınmalıdır. Fotokopi cihazları kullanıldıktan sonra cihazlarda herhangi bir belge bırakılmadığından emin olunmalıdır. Başkalarıyla sistem erişim bilgileri paylaşılmamalıdır. Kişisel veri içeren bilgisayar, cep telefonu, flash disk ve benzeri eşyaların çalınması veya kaybolması durumunda derhal bilgi teknolojileri birimi bilgilendirilmelidir. Çalışanların şirkete bağlı olmayan üçüncü şahıslarla kişisel veri paylaşımı sınırlandırılmalıdır. Kişisel verileri içeren çıktıların güvenli bir şekilde saklanması ve kilitlenmesi, yalnızca mümkünse şifreyle korunabilen ve şifrelenebilen dijital kopyaları saklanmalıdır. Çalışanlar başından ayrılacakları zaman bilgisayarlarını kilitlemelidirler. E-posta göndermeden veya tümünü yanıtla seçeneği kullanılmadan önce alıcı listesi doğrulanmalı, benzer adları veya e-posta adresleri olan alıcılara e-posta göndermekten kaçınılmalıdır. Kişisel veri içeren ve üretici, satıcı, teknik servis gibi üçüncü şahıslara gönderilen cihazların veri saklama ortamları sökülerek öyle gönderilmelidir. Kişisel verileri içeren paylaşımlar mümkün oldukça e-posta yoluyla yapılmamalı, yapılması gerekiyorsa da kişisel verileri içeren Excel, Word gibi ofis belgeleri şifrelenmeli ve şifre farklı bir kanaldan alıcıya ulaştırılmalıdır. 8. Bölüm. Ceza hükümleri. Suçlar. Kişisel verilere ilişkin suçlar bakımından Türk Ceza Kanunu'nun özel hayata ve hayatın gizli alanına ilişkin suçlar bölümü altında yer alan madde hükümleri uygulanır. Hapis cezaları. Kişisel verilerin kanuna aykırı kaydedilmesi 1-3 yıl hapis cezası.
Özel nitelikli kişisel verilerin kanuna aykırı kaydedilmesi 1,5 ila 4,5 yıl hapis cezası, verileri hukuka aykırı olarak verme, yayma veya ele geçirme 2 ila 4 yıl hapis cezası, verileri kanuna uygun şekilde silmeme, yok etmemeye ise 1 ila 2 yıl hapis cezası verilir. Veri sorumlularının kanunda yer alan yükümlülükleri yerine getirmemesi halinde öngörülen idari para cezaları şu şekildedir. Aydınlatma yükümlülüğüne aykırılık 5000 ila 100.000 TL para cezası, veri güvenliğine ilişkin yükümlülüklere aykırılık 15.000 ila 1 milyon TL para cezası, kurul kararlarına uymama 25.000 ila 1 milyon TL para cezası, sicile kayıt ve bildirim yükümlülüğüne aykırılık durumundaysa 20.000 ila 1 milyon TL para cezası verilmektedir.